Umarım Bay Borich bu kış yine paten alanını kullanmamıza izin verir.
Yeni kar parkındaki gezilere katılmak için sabırsızlanıyorum.
Büyük babanız da harika bir kış geçirmiş.
Aa, unuttun mu? Dolly ve ben büyük canavardan korkmuştuk.
Hey, Grumps'a canavar demek hoş bir şey değil.
Hayır, ben bundan değil. Karşılaştığımız kötü buz canavarından söz ediyorum.
Oh, hayır, 17. kayıştan sonra duracağımız konusunda anlaşmıştık.
Hadi bir tur daha atıp eve gideceğiz. Söz veriyorum.
Size hayır dedim. Niye her zaman nezaketli olmak zorunda kalıyorum?
Beni bekleyin.
İstemiyorum.
Hey, bekleyin. Hey.
Hadi daha hızlı.
Durun.
Ha?
Poppy'yi kaybettik.
Ne?
Ay, oh. İşte orada.
Aa. Poppy?
İyi misin? Epey yukarı uçtun.
Karın altında bulduğum şu dev kemiğe bakın.
Bu büyük. Gerçekten büyük.
Haklısın Violet, gerçekten büyük. Ve çok da eski. En azından 60 milyon yıllık olduğunu düşünüyorum.
Hmm?
60 milyon yaşında mı? Zıplayan tavşanlar adına. Sence gerçekten bu kadar eski olabilir mi?
Okuduklarıma göre bu kemik eskiden yaşayan bir canlıya ait olabilir. Grumps'un 5 katı büyüklüğündeymişler.
Hı?
Bir dinozor. 5 kat daha korkutucu olduğundan eminim.
Hayır, öyle değil.
Gelin ve garip canlıyla tanışın.
Oo, çok korkutucu görünüyor.
Hem de çok. Umarım Artık gerçekten yaşamıyorlardır.
Hey büyük baba, hadi kalanına da bakalım. Karın altında tam bir iskelet gömülü olmalı. Bu yüzyılımızın en büyük ilmi keşfi olabilir.
Ha, bu konuda uzman olsam bile bir arkeoloğun yardımına ihtiyacım var. Ve orayı kazmak için toprak sahibinden izin almalıyım. Bu iş karışıktır. Neden sana yardım etmesi için eski öğretmenin Profesör Roberts'la konuşmuyorsun söylesene?
Tamam. Bu harika bir fikir. Ona hemen mektup yazacağım.
Giyinsene Poppy. Herkes dışarıda oyun oynuyor ve sen hala pijamalarınlasın.
Profesör Roberts'tan haber bekliyorum. Herman'ın dönmesi çok uzun sürdü.
Yerinde olsam kafamı o kitaptan kaldırır camdan dışarı bakardım.
Aa, vay canına. O geldi. Profesör Roberts burada.
Evet Poppy, etkilendiğimi söylemek zorundayım. Buna hiç şüphe yok. Bu kemik bir dinozora ait.
Yaşasın!
Evet. Büyük baba, bu harika. Artık iskeletin kalanını çıkartabiliriz, değil mi?
Eğer toprak sahibi kazı için izin vermezse özel bir izin alabilirim. Ama bu biraz zaman alır.
Onu tanıyorum. Eski bir dostumun oğludur. Ama o bölgede bir kar parkı yapımına başlamayı düşünüyordu.
O zaman çalışmaya başlamadan önce ona soralım.
Vay canına. Bu da nedir? Ne işe yarar kocaman makineler? Yanına oturabilir miyim? Üzgünüm bayım ama Dolly de büyük traktöre binmek istiyor.
Bunun gibi arkeolojik bir keşfin bilimsel açıdan çok değerli olacağını anlamalısın.
Öğrenmenin tek yolu kazı yapmak.
Ne diyorsun? Bize gereken izni verecek misin peki?
Oh, vay canına. Arazimde tarih öncesi bir yaratık bulunması harika. İyi bir reklam olur. Bir dinozor eğlencesi bile kurabilirim. Çocuklar buna bayılır.
Mükemmel. Teşekkür ederim Bay Borich.
Bu bilimin ilerlemesi için harika bir karar.
Merak etmeyin. Grams kazmamıza yardım ederse uzun zaman almayacaktır.
Rams mutlaka yardım eder. Ama büyük kazıcılarımız var ve hepsi hizmetinize amade. Oldu mu?
Yaşasın!
Artık kazı başlasın.
Karı temizleyin. Bu tarafı için. Devam edin. Çok iyi. Kazmaya başlayın. Bakalım aşağıda ne varmış. Devam edin arkadaşlar. Ortalığı temizleyin. Evet böyle. Şimdi arazi bölümleri ayırın ki bir şey kaçırmayalım. Tamam mı?
Dikkatli ol Mizuto.
Hey! Palyaçoluk etmeyi bırakın.
Evet. Başardık. Şuna bakın.
Yaşasın!
Yaşasın! Başardık.
Yaşasın!
Aferin sana.
Yarın medyayla konuşacağım. Fotoğraf çekip kazı konusunda bilgi almak istiyorlar.
Demek yarın güne erken başlayacağız ha?
Aa, çok yorulmuşum. Kemik için kazmak çok zormuş.
4 gündür durmadan kazıyoruz. Buna tatil denemez.
Bir gün bile olsa mola veremez miyiz?
Delirdiniz mi? Şimdi durulacak zaman değil. Neredeyse bütün dinozor kemiklerini bulduk. Daha derini kazmalıyız. Belki karın altında başka hayvan kalıntıları da buluruz.
Aa, hayır. Benim araştırmam tavşanozorla ilgili. Hepsi o kadar.
Araştırmanız mı? Bizim araştırmamız sanıyordum.
Tabii ki öyle delikanlı. İnan bana, sen en iyi asistanımsın.
Asistanınız mı?
Hı?
İskeletler hakkında sizin kadar çok şey biliyorum.
<clears throat> Evet, karnım acıkmış. Çorbayı nasıl buldunuz profesör?
Merhaba. Dün gece için özür dilemek istiyordum. Sanırım haddimi aştım. Ama hala kazmamız gerektiğini düşünüyorum.
Elindekine dikkat et. O kemiği ayırmıştım çünkü.
Oh.
Bak Poppy, uzun zamandan beri pek çok kazıya katıldım. Bana güvenmek zorundasın. Hadi şu kemiği temizlememe yardım et, olur mu?
Hep oyun yok.
Ha?
Tatilimizi istiyoruz. Dinlenme zamanımız bugün başlıyor.
Ha, neler oluyor? Bu bir şaka mı? Hayır, artık çalışmaktan bıktım usandım.
Oyun yok. Tatilimizi istiyoruz.
Evet, bugünden başlayarak karnımız her acıktığında havuç, yemeklerden sonra uyku zamanı ve patilerimiz için masajı istiyoruz.
Ha?
Tamam mı? Çünkü patilerimiz kemikler yüzünden çok yoruldu.
Ben pembe bir kask istiyorum. Çünkü bu hiç güzel değil.
Ha? Ne? Hepiniz bebek gibisiniz. Bu yaptığımız en önemli şey ve siz beni terk ediyorsunuz.
Bu çok kötü çünkü artık bıktık.
Evet, gidelim hadi.
Neler hissettiklerini anlıyorum. Bu kazançlı bir iş değildir. Sana önerim birer fincan sıcak kakaoyla onlarla barışman dostum. Hadi gidelim.
Araştırmayı tek başıma yapmalıydım. Kazmak için yardıma ve ne yapmam gerektiğini söylenmesine ihtiyacım yok. Evet, tek başıma. Ben, kendim, tek başıma. <laughs> Bunu yapabilirim.
Bugünlük bu kadar yeter beyler. Yarın görüşürüz.
Bunun nasıl çalıştığını gösterebilir misin?
Hı hı.
Tam burada toprağı kazmak istiyorum. Yeni kemikler bulacağımdan eminim.
Sana göstereyim, çok basittir. Ama seni uyarayım. Kazı bölgen çok yakında İsviçre peynirine benzeyecektir. Biraz daha sağa. Kazmaya başla. Aa, belki bir kemiğe çarpmışızdır.
Umarım delip geçmemişizdir.
Aha.
Aa, bu imkansız.
Ne? Ne var?
Bu bir dinozor ve tek parça halinde duruyor. Profesör Roberts'a göstereceğim. Bir tane bulacağımı biliyordum.
Bu bütün keşiflerimin içinde en inanılmaz olanı. Bu kadar iyi korunmuş ve tek parça halinde bir dinozor iskeleti bulunması çok ender bir olaydır.
Hey, onu ben buldum.
Peki dinozorlar hangi renkteydi?
Ah, karda kolay saklanmasını sağlamak için ince beyaz bir deriyle donatılmışlar.
Hayır, öyle değil.
Hı?
Dinozorların derisi kalın ve siyahtır. Benimle gelin. Kendiniz görün.
Bu inanılmaz bir şey. Hatta korkutucu.
Dikkat edin. Buz erirse uyanabilir. Acaba Grump sonunda kavga edebilir miydi?
İnanılmaz. Muhteşem bir şey. Bunu tek başına mı çıkarttın? Yapmamanı söylemiştim.
İyi ki devam etmişim. Yoksa onu asla bulamazdım. Hepsinden önemlisi ilk kemiği bulan kişi de benim.
Bulduğunu biliyorum Poppy ama konu bu değil. Bu keşif sana ait olsa bile tek başına baş edemeyecek kadar gençsin. Bunun ne kadar tehlikeli olduğunu bildiğini de...
Hey! Hey, ne oldu?
Profesör, iyi misiniz?
Profesör iyi misiniz?
Ne gün ama.
Hemen gitmek istediğinden emin misin? Vakit biraz geç oldu.
Önemi yok. Bacağımı tedavi ettirir ettirmez tekrar çalışmak için buraya döneceğim. Üstelik bence Poppy ailesiyle birlikte biraz vakit geçirmeli. Görüşmek üzere.
İşte yine nezle oldum. Evet, verilen bilgilere göre profesör burada olmalı.
Bu kesinlikle kabul edilemez.
İçeride işler kızışmış.
Hareketlerini düzeltmelisin Poppy. Gerçekten çekilmez biri haline geldin. Bu keşif sanki aklını başından aldı.
Büyük babam haklı. Seninle konuşamaz hale geldik.
Bay Ukala, biz senin kölen değiliz. Evet, biliyorsun bizim patronumuz değilsin.
Profesöre kaba davrandın. Ona daha çok saygı göster ve sözlerini dinle. O kesinlikle haklıydı. Kazıya tek başına devam etmen mantıksız ve çok da tehlikeli bir şeydi.
O gittiğinden beri ilerleme kaydedemedin.
Hayır, eğer profesör burada değilse mektubu kime vermem gerekiyor?
Evet, artık yatma zamanı.
Sanırım komşuya bırakmak en iyisi olacak.
Aa, zavallı Periwinkle. Bir kabus daha mı gördün? İskelet hala bıraktığımız yerde dostum.
Onu gördüm ve duydum. Yalan söylemiyorum.
Günaydın.
Ne oldu? Yukarıda benimle uyumaktan korkuyor musun? Hayır, korkmuyorum.
Dinozor gitmiş. Sabah gün doğduğunda fotoğraf çekmek için oraya gittim ama yoktu. Kaybolmuştu. Gitmiş.
Gitmiş mi? İnanılmaz bir şey. Sanki kanatlanıp uçmuş.
Sırtını görmedik. Belki de uçmuştur ama biz bilmiyorduk. Vay canına. Buradaki kalaslar kırılmış. Sanki üzerlerinden ağır bir şey geçmiş gibi.
Şu deliğe bakın. Biri burayı talan etmiş. Büyük pencereleri olan bir şeye benziyor.
Siz bir şey gördünüz mü?
Hayır, dün gece işçileri evlerine götürmek için vadiye indim.
İskelet canavar uyanmış ve kaçıp gitmiş.
Ufaklık haklı. Dün gece canavarın koştuğunu duydum. Korkutucu bir şeydi. Bunu diğerleri de duydu.
Ben de duydum. Kazıyı hemen durdurmalısınız.
O canavarı bulup tekrar yer altına gömmeliyiz.
Çocuklarım artık dışarı çıkmak bile istemiyor.
Lütfen. Umarım bu söylediklerinizde ciddi değilsinizdir. Profesör burada olsaydı sizi duyduğunuz şeyin tarih öncesi canavar olmadığına temin edebilirdi. O uyanıp kaçmış olamaz. Bu mümkün değil.
Bu hasarı bir dinozorun yapmadığını söylemesi için profesöre ihtiyacım yok. Profesör yapmıştır. Bunu bizimle ödeşmek için profesör yapmış olmalı.
Ama Profesör Roberts doktora gideceğini söylemişti. Üstelik o kötü şeyler yapmaz. Çok iyi biriydi.
Ama o buradayken canavar asla ortaya çıkmadı.
Belki de bu canavar biraz utangaç olabilir.
Yatma vakti geldi.
Ben korkuyorum.
Yeter Mistletoe. Küçük kardeşini korkutuyorsun. İnan bana Dandelion, bu gece duyacağın tek canavar sesi Gramps ve onun horultusu olacak.
Sakın korkma Dandelion. Bunu her kim yapıyorsa onu bulacağız. Pekala profesör. Küçük numaran yeteri kadar uzadı. Buradan her şeyi görebilirim. <laughs> Ha? Ha? Hey! Profesör, sen olduğunu biliyorum. Göster kendini. Aa, bu sesleri profesör çıkaramaz. Ha, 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 ha. İmdat! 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 Aa, çok sevindim. Aa, profesör, çok teşekkür ederim. Sanırım bu canavar olmadığınızı ispatlıyor. Ben onun size...
Acaba burada neler oluyor profesör?
Doktora gittiğimde Herman'a rastladım. Nezlesi için oraya gelmişti.
Neler oluyor? Şşt, dinleyin.
Herman bana bir mektup getirmişti. Mektupta iskelet bulunduğu için kazı sahasının artık korumalı bölge olduğunu yazıyordu.
Neler oluyor?
Şşt, dinle.
Burada olmadığım için mektubu komşularından birine bırakmış. Avery Borch'a. Canavarın uyandığını öğrenir öğrenmez mümkün olduğu kadar çabuk buraya geldim.
Neler oluyor?
Kazı alanı koruma altına alındığında Avery eğlence parkına veda etmek zorunda kalacaktı. Dinozoru saklamaya kalktı. Bu durumda herkes kazının sona erdiğini zannedecekti.
Olamaz. Avery mi?
Onun iyi biri olduğunu zannediyordum.
Peki ama ya kazı alanındaki durum? Ya duyduğum kükremeler? Bunu nasıl yapıyordu?
Benim bilmek istediğim şey dinozorunu nerede sakladığı evlat.
Sanırım bizim dinozorumuz demek istediniz.
O zaman ona bizde de birkaç iyi numara olduğunu gösterelim mi?
Yaşlı bir köpeğin dinlenmesine niye izin vermiyorlar?
Kapıyı aç Boris, yalvarıyorum. Yardımın gerekiyor. Çabuk beni takip et.
Dursana biraz. Ben hafta sonları çalışmıyorum.
Yavru dinozorlar var, uyandılar. Karınları aç ve annelerini arıyorlar. Yavrular kulübede emniyette ama Gramps onları yemek istiyor. Lütfen hemen gel.
Neler? Ha? Burada ne oluyor anlamıyorum.
Fazla yaklaşma. Sana saldırıp içeri çekebilirler.
Aa, bu inanılmaz. Küçük tarih öncesi yaratıklar ha?
Gramps'a yardım etmeliyiz. Tut şunu. Sertçe çek. Devam et. Neredeyse çıktı. <laughs> Hepinize aferin.
Hayır. Lütfen. Hayır. İmdat.
Üzgünüm, yapamam. Annelerini gördüklerinde dururlar ancak. Canavar neden ortadan kayboldu anlayamıyorum.
Durun tamam. Tamam, nerede olduğunu biliyorum. Kamyonun arkasındaki örtünün altında saklanıyor. Çabuk gidip onu alın. Canlı canlı yenmek istemiyorum. Ha? Ne? Siz kimsiniz? Nesiniz? Özür dilerim. Yaratığı saklayıp herkesi korkuttuğum için üzgünüm. Gerçekten üzgünüm. Ama bu kar parkı hayatımın hayaliydi. Hepsi bu. Gerçekten hepsi bu. Sizin yüzünüzden projemi durdurmak istemedim. Üzgünüm.
Kar parkının yapımını durdurmanı kimse istemiyor. Yanındaki arazi bana ait. Neden bir şeyler yapmanın çaresini aramıyoruz?
Mükemmel.
Dinozor kılığın nerede duruyor peki?
Çocuklar, slalomla tanışın. Benim açılış günü maskotumdur. Zavallı şey biraz tamir görmek istiyor.
Dinozorun uyandığına bir an bile olsun inanmamıştım. Ama o pençe izleri. Onları nasıl yaptın?
Aha. <laughs>
Peki ya nidalar?
Rob Flower adı verilen bu buluşun yüzyılın en önemli keşfi olacağından hiç şüphe.
Mükemmel. Yardıma ihtiyacınız olursa istemekte tereddüt etmeyin. Hep ikinizin hizmetinde olacağım.
Teşekkür ederiz Avery ama istediğimiz kadar yardım bulduk. <laughs>